Abi sorumluluk niye anksiyete yapıyor? Bir çözümün var mı? Yani niye anksiyete yapıyor sorusu çok bariz. Sorumluluk alıyorsun işte yani. <laughs> Tabii ki anksiyete yapacak da çözümüm yok. Çözümüm lityum içmek, Xanax içmek, akşamları yayın açmak, o da kesmezse iki Efes çakmak. Tüm bunlar geçince ilk bunu yapacağım dediğin bir şey var mı? Tüm bunlar derken mesela depresyonum mu? Daha üretken olurum. Yine aynı kanaldan devam ederim ama daha üretken olurum. Farklı bir alana yönelmem. Yine felsefeden devam ederim. Abi hiçbir şey düzelmeyecek değil mi? Galiba. Hayat bir mücadele yeri. Çözümden ziyade mücadeleye alışmalıyız belki de. Umutsuzluk yakışmaz bize. Ben hastalığımın iyileşeceğini zannetmiyorum açıkçası. Her gün Allah'tan sağlık istiyorum. Evet, birazcık da olsa umudum var ama hani bir yere oynamam gerekiyorsa, oy hakkımı bir yere kullanmam gerekiyorsa geçmeyecek. Genetik bir defektim var. Beynim arızalı. Nasıl iyileşebilir ki? Öyle bir teknolojimiz yok. Belki yüz sene sonra, iki yüz sene sonra bunun çok kolay bir tedavisi olacaktır. Limbik sisteme bir müdahale edeceklerdir. Çat diye iyileşeceksindir ama şu an yok. Lityumla işte bir şeyler yapılmaya çalışıyor, çalışılıyor bipolarlara. Öyle yardım edilmeye çalışılıyor. Ama o da her zaman işe yaramıyor. Yaşlandıkça bipoların etkisi azalıyor diyorlar. Ben de öyle olmuyor ya da sözü edilen yaşlanma sürecine daha girmedim. En azından bir kırktan sonra bu önermenin doğruluğunu test edebilirim. Yoga yap abi, iyi gelir. Elhamdülillah ben namazımı kılıyorum. Gerek yok yogaya. In your face. <clears throat> İyiymiş taklidi yapmak iyi gelir mi? Bir insan kendine nasıl taklit yapabilir? Var mı öyle bir dünya? Kimi kandırıyorsun? Aa, benim depresyonuma akıl verme evresine geçmesin chat. Bak nefret ediyorum o muhabbetten. Oraya geçmeyelim. Akıl vermeyin arkadaşlar. Ben arada dertlenir anlatırım ama akıl vermeyin lütfen. Denendi hepsi onların, merak etmeyin. Lütfen tavsiye moduna geçmeyelim bak. Bir anda kaçarım.